Hah. Ne oldu?
Daha getirmemişler. Senin de ifadeni almaları gerekiyormuş. Haber verecekler.
Tamam.
Bu arada annemin yaptıkları için özür dilerim.
Önemli değil Ege. Acısı var kadın.
Acısı var ama acısını senden çıkarmaya hakkı yok Zeynep. Sana el kaldıramaz. Hele de haksız yere olunca insanın sinirleri bozuluyor.
Olsun Ege, sen sakin ol.
Olamıyorum Zeynep.
O zaman, o zaman git bir yastığa vur.
Yastığa mı?
Evet. Vallahi bak rahatlıyorsun.
Sanırım geldi. Bana bak bana. Bak dedim sana. Seni hayatının sonuna kadar hapiste tutmak için her şeyi yapacağım. Anladın mı? Sen benim kardeşimi hayatının baharında soldurdun. Ben de seni solduracağım.
Şimdi bu o mu yani? Melodiye çarpan bu mu?
Evet Zeynep. Neden? Bir şey mi oldu?
Ama, ama bu imkansız Ege. İmkansız.
Ne diyorsun sen Zeynep? Nasıl imkansız? Polisler alıp gelmiş işte. Saklandığı yerden almışlar. E, suçunu itiraf etmiş.
Evet, evet ama bu o değil.
Bir saniye, bir saniye. Sen, sen onu gördün mü?
Evet Ege gördüm.
Ya bunu şimdi mi söylüyorsun Zeynep?
Ya Ege o kadar çok şey yaşadı ki fırsatım olmadı.
Tamam, tamam. Kimdi onu söyle.
Ya tam olarak hatırlayamıyorum. Karanlıktı. Yüzünü tam göremedim. Ama bir şeyden eminim. Melodi!
Neden eminsin Zeynep?
Melodiye çarpan bir erkek değildi. Kadındı.
Kadın mı?